Let's go. Bitch, I'm drowning. You don't need love. I don't need much. Got this money in my pocket. Big plays when I'm trapping, is be clowning. Now you need love. I need love. Back, 'cause they ain't know all the facts. My fam in the trap, they got me. Got my ear to the streets, low key for life. Had to make a stack on my lonely. Might get the Rari on my lonely. Bitch, I'm drowning. You don't need love. I don't need much. Got this money in my pocket. Big plays when I'm trapping, is be clowning. Now you need love.
Evet arkadaşlar, bugün Hazar Kaptan'la birlikteyiz. Bakalım Bostanlı tarafındayız değil mi kaptanım? Bostanlı tarafından güzel bir av gerçekleştireceğiz. Sizlerle bu videoları paylaşmaya çalışacağız. Şöyle ekibi göstermek istiyorum sizlere. Hazar Kaptan'ım bir merhaba diyelim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tekrar.
Evet, biraz sizi tanıyalım Hazar Kaptanım. Hazar Kaptan kimdir?
Hazar Kaptan kimdir? Bir 4 senedir bu işi yapıyorum. Yani biliyorsunuz iş olayları, üniversite mezunuyum.
Oo maşallah Hazar Kaptanım. Eğitim şart her yerde değil mi?
Yani aynen tabii kesinlikle yani eğitim olmadan olmuyor.
Eğitim şart.
Yani balık bekleriz. Bu 2 haftalık bir 3 haftalık sürede çupra zamanı olacak. Yani 3 haftadan sonra levrek başlayacak. Yani levrek de başladığında bir 1,5 aylık bir levrek için bir süremiz var. Yani ortalama bir 2 aylık daha bir balığımız var burada. O bittikten sonra kalamar turumuz başlayacak. Yani bir ay, 1,5 ay gibi bir kalamar da çıkıyor.
Kalamar da çıkıyor yani değil mi kaptanım? Kalamar da çıkıyor.
Derinlere, biraz daha derinlere çıkıyoruz.
Özellikle kalamar tutkunları da var. Buradan onlara da seslenmiş olalım.
Aynen öyle. Yani burada önümüzde bir 3 aylık daha dönem hava iyi olduğunda yani beklerim.
Zaten sezon açıldı kaptanım. Biraz sonra arkadaşlar inşallah çekeceğimiz balıklardan sonra böyle kımıl kımıl olacak.
Aynen öyle. İnşallah, inşallah, inşallah.
Böyle bir en kısa sürede de biz senin bilgilerini de alt tarafta paylaşalım. Kaptanımızın bilgileri hemen alt tarafta.
Aynen öyle.
Bilginiz olsun. Şimdi Çağdaş hocamıza geçelim. Hocam merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Bir de seni tanıyalım hocam.
Vallahi balık hastasıyız.
Balık hastasıyız.
Balık hastasıyız. Geldik.
Balık hastalık değil hocam ya. Balık tutku ya. Vallahi bak.
Gecenin dördünde başka hiçbir kuvvet bizi yatağımızdan, sıcak yatağımızdan kaldıramaz.
Kaldıramaz, kaldıramaz. Amacımız burada arkadaşlar stres atmak.
Stres atmak.
Hani bir nebze de olsa videoları çekiyoruz. Sebebi şu. Hani balığa gelemeyen, zamanı olmayan arkadaşlara bu hissi, bu hazzı yaşatabilmek, gösterebilmek.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar. Videolar biraz sonra gelecek. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Gönlümün efendisi geliyor. Bakıyorum. Çok büyük bir şey değil ama seftemizi yapalım. Şöyle.
Ne yapıyoruz bunu abi?
Ben bunu denize salıyoruz büyüyüp gelsin diye, değil mi hocam?
Seneye inşallah.
Seneye bekliyoruz seni. Seneye bekliyoruz seni. Şöyle sana zarar vermeyelim. Hadi bakalım, büyü de gel. Evet arkadaşlar, Hazar Kaptan balığı aldı. Bakalım kaptanım.
Ufak bir balık.
Evet, büyüyecek bunlar kaptanım.
Aynen öyle.
Büyüyecek bunlar. Salıyoruz kaptanım.
Bunları
Hadi büyü de gel bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çuprayı aldık. Kaptanım çek. Gönlümün efendisi gel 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 gel. Çok güzel bir çupra geliyor gençler. Haydi bakalım kaptanım.
güzel bir arkadaşımız geliyor bakalım.
Haydi bakalım. Bak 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 bak. Maşallah maşallah. Gönlümün efendisi.
Evet, maşallah sana.
Gönlümün efendisi. Kaptanım rastgele.
Bot geliyor. İsterseniz
İzlemeye devam edin arkadaşlar. Devam ki. Evet arkadaşlar, bir balık aldık ama küçük bir balık. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bak, taktırma olayını görüyorsunuz. Öpüyoruz ve büyümesi için salıyoruz. Kaptan var mı şey? Evet arkadaşlar. Geliyor gönlümün efendisi. Çek Hazar kaptanım, çek.
gene
Hadi bakalım rastgele arkadaşlar. Evet arkadaşlar, double alıyoruz. Hazar kaptanım çek bakalım.
Bıraktı be.
Kaçırdın mı?
Allah bırak.
Çağdaş hocam kaçırdı. Hazar hocamdayız.
iki de kaçmaz inşallah.
Haydi bakalım. Haydi bakalım Hazar kaptanım. Evet, güzel bir lidak.
Oo, güzel bir
Haydi bakalım rastgele.
rast gelsin.
Rastgele. Evet arkadaşlar, Çağdaş hocamdan bir çupra.
Hazar Kaptan da benimki bıraktı.
Haydi bakalım. Hazar kaptanım. Çek, güzel bir lidaki, kaba lidaki. Haydi bakalım rastgele.
Evet arkadaşlar, Hazar Kaptan yapıştırdı yine. Haydi bakalım. Çok büyük bir şey değil ama bugün Kabalidakiler şöyle gösterelim. Hazar Kaptanım eline sağlık. Oltası denizde olan herkese rastgele gençler.
Herkese bol şans. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, geliyor gönlümün efendisi. Çek kaptanım çek. Bakalım ne geliyor. Ayna verdi. Evet, Kabali'daki herkese rastgele. Evet arkadaşlar, aldı hocam. Çek hocam çek.
Bir
Geliyor gönlümün efendisi.
geldi. Senin de almışsın ama.
Olsun olsun hocam. Hadi bakalım. Kababili'deki herkese rastgele.
Daha
Evet arkadaşlar. Geliyor gönlümün efendisi. Çifter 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 çifter. Güzel bir Kabalidaki. Haydi rastgele herkese. Şöyle gösterelim. Çifter çifter. Oltası denizde olan herkese rastgele.
Evet, Gökhan abicim yapıştırdı bir tane kabalidaki.
Gönlümün efendisi Kabalidaki herkese rastgele.
Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım abi, güzel güzel bir balık abi. Rast gelsin.
Evet arkadaşlar, at çek devam. Çağdaş hocam harikasın. Kababili'daki herkese rastgele. Hazar kaptanım.
Ben de başlayacağım inşallah birazdan.
Hazar kaptanım, yok yok, gerçekten at çek yapıyoruz resmen.
Aynen öyle.
Eline koluna sağlık, teşekkür ediyoruz.
Yani o aman aman bir büyük balığımız yok bugün ama yine boş dönmeyeceğiz.
Boş dönmeyeceğiz, evet. Hadi bakalım. Herkese rastgele arkadaşlar. Böyle gösterelim. Harika bir manzara. Evet arkadaşlar, bugün at çek çupra şov yapıyoruz. Evet.
Maşallah.
Aa, bu güzel.
Hocam maşallah subhanallah, güzel güzel güzel.
Bu çok güzel. Bu güzel. Hop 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 hop.
Vallahi arkadaşlar gerçekten çok güzel bir av günü geçiriyoruz. Bakalım artık gün sonunda hasılatı paylaşırız sizinle. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, Çağdaş hocam yapıştırdı bir tane daha. Helal sana, helal sana Çağdaş hocam. Herkese rastgele arkadaşlar.
Ne dedim ben? İlk olta ilk balık.
İlk olta ilk balık. Hadi bakalım.
Sen artık bakayım, ben vuracağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, avımızda sürpriz bir şey geliyor.
Ama çok iyi. İnce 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 ince. Aman ince ince.
Sürpriz bir şey geliyor. Ne geliyor? Hep beraber bakıyoruz.
Çek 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 çek.
Evet, sübiyemizi aldık. Evet, sübiyemizi aldık.
Allah. <laughs>
Süper, süper.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hocam. Hocam. <laughs>
<laughs> Üstüme boşaldı.
Hocam harikasın. Evet arkadaşlar, bugün
Benim be. Şu güzelliğe bak.
her şey var.
Sen bize mi bağırıyorsun ya?
Her şey var.
Ey maşallah sana be.
Ben bari.
Çok iyiymişsin
Evet arkadaşlar, Çağdaş hocam bir çupra da aldı.
Yok abi çupra değil buna.
Çupra değil. Bunu salacağız arkadaşlar.
Çupramsı değil.
Bu büyüyüp gelsin bakalım. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar. Bir balık daha geliyor. Haydi hocam, gönlümün efendisini çek bakalım. Bakalım, daha ayna yok. Evet geldi. Kabalidakimizi aldık vallahi. Hocam bir gösterelim. Hocam şuraya. Harikasın. Hadi herkese rastgele.
Evet Gökhan abi.
Evet arkadaşlar, aldık. Hocam getir bakalım. Getir bakalım.
Yapıştı.
Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, teknenin ikinci sübyesi kaçtı, kaçtı.
Bıraktım.
Olmadı, olmadı. Olsun, sağlık olsun bakalım. Sağlık olsun. Hadi bakalım.
Daha büyük sanki değil mi?
When I'm trapping, is be clowning. Now you need love. Let's go.